Evet, görüyorsunuz. Şu Cosplay yüzünden oyun oynayamıyoruz. Çıktığı gibi iniyor. Çıktığı gibi iniyor ama yanına gidince yavaşlıyor. Yanına gidince yavaşlıyor. Ama gene Cosplay var. Şikayet ediyoruz, banlanmıyor. Yeter artık yani, bunlar yüzünden biz boşuna G N'ye para veriyoruz. Bak burada böyle yavaş yavaş iniyor ama uzaklaşınca hepsi pat pat iniyor. Uzaklaştım şimdi. Pat pat pat. Saniyesinde yani daha doğmadan çatır çatır indiriyor. Yani artık ban gelmesi lazım buna. Ama öyle ban değil, I P ban.